2025 yılında enflasyonu en yüksek 5 ülke. 1. Sudan. Tahmini enflasyon oranı 118.9 yüzde. Sebepleri: savaş, para biriminin değer kaybı, ekonomik kriz. 2. Güney Sudan. Tahmini enflasyon oranı %79.3. Sebepleri: istikrarsızlık, petrol gelirlerinin aksaması. 3. Venezuela. Tahmini enflasyon oranı %70 ile %120 arası. Sebepleri: hiperenflasyon, para birimi sorunu, yaptırımlar. 4. Arjantin. Tahmini enflasyon oranı %60 ile %140 arası. Sebepleri: para birimi değeri düşüşü, yüksek borç, ekonomik belirsizlik. Sonuncu ve beşincisi Türkiye. Tahmini enflasyon oranı %30 ile %65 arası. Sebepleri: liranın değer kaybı, dış borç, ithalat fiyatları, enerji maliyetleri. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Daha fazlası için abone olmayı unutma.